Doktor Kripto kanalına hoş geldiniz. Bugün bildiğiniz gibi çok büyük düşüşlere sahne oldu. Dün geceden başlayan düşüşler sabah toparladı. Ama yaklaşık yani 4 saatlik mumda mesela Cardano'da bakalım. 4 saatlik %20'ye iğne atmış. %12'de kapamış bir mum. Diğer Bitcoin'e bakalım. Bitcoin'de de aynı durum mevcut. Böyle mumlar gerçekleşti. Öncelikle size önerim korkmamanız ve panik satış yapmamanız. Elinizde mal olduğu sürece satmazsanız zararda değilsiniz demektir. İhtiyacınız olmayan parayla oynamanın önemi de buradadır kripto piyasasında. Gördüğünüz gibi ADA Fibonacci seviyesinde sıfıra kadar inmiş, iğne atmış ama ondan sonra tepki yiyip şu an hatta 0.382 seviyesini de geçti. Üzerinde mum kapadı gördüğünüz üzere. Hemen biraz yakınlaştıralım daha iyi görebilmeniz için. Bu seviyeyi de kırarsa yükseliş tekrar başlayabilir ADA'da. Harmony One'a gelecek olursak Harmony One çizdiğim Fibonacci seviyesinden düşmüş oldu. Ama burada size göstermek istediğim bir nokta var. Fibonacci seviyesinin ne kadar önemli bir araç olduğunu. Gördüğünüz gibi şuraya bir iğne atmış. İğne attıktan sonra aşağıya buradan bir tepki yiyip yükselme gelmiş. Yani buraları kırmak, bu seviyeleri normal buraya inmekten daha zor. Evet, ondan sonra tekrar bir satış baskısı yiyip kırmış. Ama önemli olan gördüğünüz gibi şu noktaların nasıl çalışıyor olduğunu geçen teknik analizde anlattım. Teknik analiz Fibonacci düzeltmesi videosuna da ulaşabilirsiniz kanalda. Oradaki şeyin çalışıyor olması. Harmony One'dan da daha 20 verdiğim tarihe 20 Nisan'a var. Bekleyeceğiz. Bu düşüş elbette ki biraz kötü etkiledi piyasayı ama ben yükselişin yakın olduğunu düşünüyorum. Bu sadece korkan insanları silkeleme. Dogecoin teknik analizle hiçbir alakası olmayan bir coin dediğim gibi. Bir iki arkadaş sormuştu. Ben önermiyorum şahsen. Hala da önermiyorum. Güvenmiyorum çünkü ne olup ne olmayacağını. Bu kadar artan bir şeyin bu kadar da düşmesi saçma olmaz yani. Kimse de bir şey diyemez. Dogecoin bu olaylardan hiç etkilenmedi ve aynı kalmaya devam etti gördüğünüz üzere. Bir başka geçen önerdiğim coin COTI. COTI de piyasayla aynı hareketler yapmakta. Düşüş gerçekleşti. Şimdi de toparlanmaya başlıyor. Ben kripto piyasasının toparlamaya devam edeceğini düşünüyorum. Şimdi CoinMarketCap sitemizden bakın. Ben dün çektiğim videoda yanlış hatırlamıyorsam 2.237 trilyon dolarlık bir market hacmi vardı. Bu bugün 1.99 trilyona kadar düşmüş durumda. Neredeyse Bitcoin'in 1 milyar dolarlık market hacmi aşağısına düşmüş olacaktı. Korkulacak bir durum yok.
Ayı sezonu gelmedi. Ayı sezonu zaten gelmesi için bu tek mumluk bir düşüş değil. Bunun daha uzun bir şekilde düşüş trendinin başlaması gerekiyor bütün piyasa içerisinde. Şu an dünkü olayların da bir iki tane sebebi var diyorlar. İşte Türkiye'nin Bitcoin'e, yani kripto parayla ödemeleri yasaklamasının etkisi diyen var. Çin'de mining yapılan yerlerin çoğunun belli bir bölgede olduğu ve o bölgedeki elektrik kesintisinden dolayı Bitcoin çıkarma zorluğu, yani hash rate'lerin düşmesinden dolayı diyen var. Böyle bir panik satış havası oldu. Kripto yeni girmiş olanlar, son 1-2 haftaları olanlar zaten bunu bilmeyecektir ama önceden girmiş olanlar bilir ki arada böyle ay içerisinde çok kırmızı geçen, bütün her şeyin kırmızı olduğu günler gözüküyor. Bitcoin'in bir günde %8 azalması çok da korkulacak bir durum değil. Zaten önemli olduğu nokta 51.000 bandından çok iyi bir destek aldı ve şimdi tekrar yükselmeye başlıyor diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Söylediklerim hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Herkes kendi riskleri doğrultusunda yatırım yapmalıdır. İncelememi istediğiniz coin varsa yorumlara bırakmayı unutmayın. Elinizdeki malı sahip çıkın. Panik satışı yapmayın. Panik satış hem portfolyonuzu hem de karınızı eritir. Zarardaysanız da zararlı olarak çıkmış oluyorsunuz. Bekleyin. Just hold yapın. Yani hodl denilen bekleyin. Alıp bekleyin. Her türlü kafa kafaya da olsa çıkarsınız bir şekilde zararda satış yapmak yerine. Bugünlük bu kadardı. Teşekkür ederim.